Şaka gibi ya.
İşte 10 tane gazozu içecek arkadaş karşınızda. Kaçıncı içiyor şu an? Üçüncü mü?
İkiyi içti.
Daha iki içti.
Üçüncüye başladı. Vallahi var ya içer ama süre yetmez gibime geliyor.
Yeter, daha bir dakika oldu.
Bir mi? O tamam.
Tabii. Daha bir dakika oldu.
Mehmet abi keşke girmeseydim ya.
Sorun değil. 10 tane gazozdan oluruz. Var mı daha ötesi?
Daha ötesi var mı yani?
He.
Normal kaç paraya satıyorsun bunu?
He?
Kaç paraya satıyorsun?
Tanesini bir ikiye satıyorum. Bir buçuğa değil.
He.
Yok yok, dörde satıyorsun.
Sor. Kaçı satıyorum?
İki.
İki mi?
He. 10 tane gazoz 20 milyon para yapar.
He. 250 milyondan kurtulmuş olsun yani sen iddiaya girdin ama bu adamın içine.
He. Nefes al biraz nefes. Daha zamanın çok.
Yok yok, iç sen.
Mideyi deler.
Bir anda içersen var ya.
Bir de hastaneyle uğraşmayalım. Akşam akşam hakikaten.
Hastane parası 250 lira.
5 tanesi gitti ne de olsa. Daha 5 dakika bile olmadı.
Daha 2 dakika oldu ya.
Olmadı diyorum işte, diyorum ya.
2 dakika oldu da.
İşte boş şişeler burada. Arkadaş orada.
2 dakika oldu da.
İçebilecek misin? Gözün kesiyor mu?
Vallahi gözüm kesmiyor.
İşte. Bu işin kahramanı.
Vallahi gözüm kesmiyor. İnan ki gözüm kesmiyor. Vallahi gözüm kesiyor. Oo.
Bir çiş etti yani. <laughs>
Devam ediyor.
Valla bu 5 tane içebilirsin var ya, ben 3 tane de kesiliyorum ha.
4 A 5. içiyor şu anda. İşte bu 5.
Şu anda 4 dakika oldu ha.
Gel abi gel, sen de gel. Arkadaş 10 tane gazoz içmeye iddiaya girdi.
Hadi bakalım Metin abi hadi.
Gel abi gel.
Yardım edelim mi?
2, 4, 5, 6 tane.
Kaç dakikası kaldı abi?
Daha var.
Daha çok ya.
Zamanı çok.
Aa bayağı var abi.
Daha 4 dakika oldu.
Mide delilirse hiç
15 dakikaya girdi.
<laughs> Vallahi.
karışmam.
Ucunda ne var bunun bu kadar?
Abi hadi 4 tane kaldı ya.
250 milyon para var.
Vallahi aşkına.
He ya?
Abi 4 tane.
10 tane bitirecek.
Sıkıştı herhalde.
İyi olsun vallahi açmışsınız.
<laughs> 3, 6.
Şaka yok Metin abi.
İniyor daha.
250 lira Metin abi.
Metin abi 4 6 tane etti.
Dedi ya.
Ödül büyük tabi. 250 lira Metin abi yenildi.
Kimle kim giriyordu?
Metin abiyle ben girdik.
Sen mi girdin?
Evet.
Fazla soğumuş ha. <laughs>
Soğuk olduğundan sıcak olsa biraz içer de.
He, soğuk ne?
Sıcak olsa.
Soğuk bir de Metin abi soğuk.
Sıcak olsa biraz götürecek de.
Üzerinde yazıyor, diyor ki soğuk içiniz.
Ama 10 tane de bir tane diyor.
Abi bunun üstünde yazıyor soğuk içiniz.
Hadi Metin abi hadi acele et.
Neden oldu?
Hani içecektin Metin abi, ne oldu?
Daha 5 dakika geçti ha.
<laughs> Açayım abi.
48 52.
Kaç dakika var?
Bir şey yesem nefes böyle çalsam.
Ha, bir kalk diye bir çıkar bakalım.
5 dakika oldu.
Bir kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk.
Kalkarsa zaten 5 dakikası gider. Hiç bence otur hiç.
Devam et Metin abi. Metin abi.
Böyle şey yapsam bile nasıl?
<laughs> Yapsana.
Onu yapamıyorum.
Yap öyle bir. Kaç dakika var?
Fazla bir şey kalmadı.
Daha 4 dakika oldu abi. 4 dakika oldu daha.
Ya oğlum mideni mahvedersin, şey yapma.
Mide delinirse bu sefer o 250 milyon da kurtarmaz onu. Hastaneye gitmesi lazım.
Sen o mu verecek? Sen mi vereceksin, o mu verecek sen?
Kaybederse tamam mı?
He. He.
Kaybederse o bana verecek.
He.
Oo abi devam ediyor.
Kazanırsa ben ona.
Hmm.
Metin abi o zaman gitti 250 mi?
Gazozları sen ısmarlıyorsun.
He.
Bak o da koyar.
Kaybederse gazozların parasını da verecek.
Verecek he.
Tabii.
Ya adam öldüreceğini şimdi.
Metin abi.
<laughs> Bu daha bana
Bir şey olmaz.
Ama 3 tane kaldı. Bir şey kalmadı ya.
Abi hadi 3 tane.
Bir de burada 4. <laughs>
Titreme lan, biraz canlı ol.
Yok şey olmuyor.
üşüttü ya, üşüttü içi.
Böyle şeyde bilsem
Bir iki tane sıcak olsun bari. Sıcak istedim.
kola olsa böyle asitasyon dışarıya.
Metin abi Allah aşkına demin bari şey istedin ya.
Hı?
Hızlı mı başladın? Hızlı başladın.
İlk sefer 3 tane içti.
Allah aşkına.
He ya.
E mideni lan.
Üst üste 3 tane içti. Bu da asitli bir de.
Asın.
Deler mideyi var ya.
5 dakikan oldu desin.
Tamam. Yavaş yavaş ya.
10 dakikan var daha, 5 dakikan oldu daha. Daha 5 dakika oldu. 10 dakikan var daha.
Metin abi acele et hadi. Gitti 250 kağıt. Bir de bu gitti. Gaz...
Metin gitmeyecek 250. 250 onun gidecek. Bu adam bunları içer.
Neyse Metin abi gazoz kafana takma o kadar ya. Gazoz parası değil de.
Mideyi delerse hastane 250 milyonla da kurtaramaz.
Sigortası var Allah'tan sigortası.
Açayım abi.
Sigortası da olsun.
Açayım mı?
Yok içmiyor.
Aa bak ambulans gidiyor. <laughs>
Çağıralım ya.
<laughs> Hadi Metin abi hadi ya. Sen.
Vallahi hiç. Doldur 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 içsin.
<laughs>
Abi
Yarasın yiğidime.
Ya.
adamın yüreğine işiyor abi ama.
Yarasın tosunuma karpuz kabuğu.
<laughs>
Hadi Metin abi. Metin abi iki tane kaldı hadi iç bir tane.
Kaç dakika kaldı?
Daha var biraz.
Ayağa ne kalk, ayağa kalk, ayağa şey yap.
7-8 dakika var herhalde.
Gaz yap, ayağa kalk.
Hadi iç biraz iç.
Ayağa
<laughs> Arkadan gaz yapmasın. Kaçın.
Evet.
arkadan önde nereden yaparsın?
Daha var zamanı, yavaş iç yavaş.
Kaç dakika var?
Daha var ya.
Daha bir 10 dakikası var hemen hemen.
Hadi hadi iç Metin abi iç hadi.
Abi. Abi bunu içtikten sonra ben korktum, içecek gibi geldi abi.
Abi eğer
İki tane kaldı abi, üç tane
3
içerse var ya.
kaldı.
tane var daha, ne ikisi, bir de bardak dolu 3.
Tane var.
Bunu içerse içer, içer abi.
Doğdum. Hadi Metin abi.
İçer.
Abi var ya, bunu internete versen fenomen olursun yemin ederim.
Bayılır dolu döner düşer şimdi ha. Bayılır düşer.
Hadi Metin abi. Hadi hadi.
Evet.
Çek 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 çek.
Oha.
Tek çekim çek tek.
Sana ne?
Dübo yap.
<laughs> Canlandı abi. Tamam sen kork bundan sonra.
Tamam.
Canlandı daha. <laughs> Metin arkadan. <laughs>
Hadi Metin abi hadi.
Az kaldı ya, daha dakikası var.
Daha var canım.
İki
Daha 10 dakika 15
10 dakikası
tane kaldı.
dakika mı?
15 dakika girdi.
var hemen hemen.
Oo tamam o zaman daha 10 dakika var. İç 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 hadi.
Acele etme.
3 tane bir anda götürdü.
Şey komşum. Demin korktum ben içemeyecektim ama şimdi şey yaptım artık.
Ye.
Demin Metin abi böyle geldi.
<laughs>
Oh içerim ben bunları falan filan dedi.
Otur otur, ayakta içmek günahtır.
Otur artık.
Hadi Metin abi iç iç. 252.
Doldur.
Son.
Açıyorum abi.
Bunların da <laughs> tadını çıkarak iç bari oğlum, yapma.
İyi hissediyorsa kendini.
Aynen. Bir daha bulamazsın böyle zevki sefayı.
Tadını çıkarak. Tadını çıkarak iç.
Metin abi ya kalmadı. Bak ya Metin abi.
Kaç dakika var?
Daha 7-8 dakika var
Daha var abi.
Var.
herhalde.
Var var. 48'de başladı, 56.
Abi son bardak.
58'de 10 dakika yapalım.
Hadi Metin abi ya.
Ha, 10 dakika.
Ya 10 dakika, 15 dakikada bitecek.
Hadi Metin abi.
Kaç dakika var?
Daha 10 dakika yok ya.
Hadi Metin abi hadi ya.
7-8 dakika vardır herhalde.
7-8 dakika var.
Hadi Metin abi. Trend topik olacaksın hadi acele et.
Dur sen şey yapma.
Ne?
Adamı zorlama. <laughs> Balon gibi şey işte.
Şimdi Metin abi arkadan önemli bir başlayacak.
Bizim köylü birisi iddia bir kilo helvayı Elif yemiş, sabaha kadar karın üstünde ağlamış ama yemin ederim. <laughs> Karın üstünde şimdi bu da Metin Boğa'ya turlayacak şimdi.
Hadi Metin abi al ver.
Abi hadi iki bardak ya. 8 tane içtin.
Şimdi. <laughs>